Bu videoda Z W CAD iki bin on dört Plus içerisinde, e, grid komutundan bahsedeceğiz. Ekranımızda çizim esnasında bize yardımcı olabilmesi için çeşitli ızgara çizgileri meydana getirebiliyoruz. Bunlar noktasal olarak görünüyor. E, bu noktasal grupları, e, Snap içerisinde kullanabiliyoruz. Örneğin Snap komutumuz aktif. beşe beş bir mouse hareketimiz var. Ve şurada Grid Display bölümünden Settings'e geliyoruz ve grid'i aktif hale getiriyor, getirebiliyoruz. Gördüğünüz üzere F yedi tuşuna basarak da bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. X ve Y boşlukları için beşer milimetre yazılmış ve OK butonuna bastığımda ekranımda beşer, e, birimlik, beşer milimetrelik aralıklarla, e, çiz-, noktalar meydana geliyor. Bunlar tabii benim çizim esnasında bana büyük fayda sağlayacak şeyler. E, ekranda snap açıkken snap'i gösteren çizgiler olarak, e, bana yardımcı olacak. Mesela şu şekilde görmüş olduğunuz gibi, e, hiç ölçü yazmama da gerek kalmıyor. Çünkü, e, her bir kutucuğun beşer milimetre olduğunu bildiğim için beş milimetreden daha küçük bir ölçüm yok mesela snap kullandığım için. Burada noktaları kullanmak suretiyle, referans almak suretiyle, e, ekranda çeşitli şekiller meydana getiriyorum ve böylece ölçü girme derdinde kalmıyor. Çünkü üç tane kutunun on beş olduğunu zaten, e, hesaplayabiliyorum. Bu şekilde ekranda çizgiler meydana getirebiliyorum. Grid'i açıp kapatmak için şurada görmüş olduğunuz butona basmanız yeterli. E, böylece off konumuna geçiyor. Tekrar basarak aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada snap olmadan da ayrıca kullanabilirsiniz. Ama tabii ki bunlar üzerinde, e, şöyle herhangi bir, e, boştayken yakalama işareti olmuyor. Biliyorsunuz nokta yakalama tuşu nodu da bakın burada kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla bu sadece referans olması açısından bir nokta olarak şu anda bulunuyor sistemde. Ee, ekrandaki nesneleri yazıcıya gönderdiğinizde bunlar tabii ki ekranda gözükmüyorlar. E, kağıda çıkmıyorlar daha doğrusu. Sadece ekranda çizmiş olduğunuz çizgiler, e, kağıda basılıyor. Bunlar sadece ekranda yardımcı, e, bir görüntü olarak arka planda saklanıyor. Klavyeden F yedi tuşuna basarak da açıp kapatabileceğimizi söylemiştik. Yapacağınız işlem Settings bölümüne gelip burada X ve Y'deki boşluklarını belirterek, e, bir ızgara oluşumunu sağlamak. Görmüş olduğunuz gibi mouse'u uzaklaştırıp yakınlaştırdığımda değerler tekrar hareket edebiliyor. İstediğiniz gibi talep ettiğiniz değerleri, e, buradan güncelleyebilir ve, e, aktif olarak bu gridleri de kullanabilirsiniz. Bu dersimizde Z W CAD Plus iki bin on dört Pro içerisinde grid komutlarından bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.